Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine kardeşimle birlikteyiz ve Robloxian High School oynayacağız. Balın, senin saçın niye gri?
Ne? Değil. <laughs>
<laughs> Bug olmuş. Kardeşimle beraber Robloxian High School oynayacağız.
Sen ne neden geçiyor?
Bu videoda size göstereceğim 3 şey olacak. Kaykay Parkı'nı göstereceğim. Oradan motosikletimizle, bisikletimizle dolaşacağız. Dağdan paraşütle atlayacağız. Ve hatta farklı bir tane adadaki yarış pistinde kardeşimle yarış bile yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Haydi geçelim videoya.
Ben arabamı çıkartıyorum.
Şimdi arabayla Kaykay Parkı'na gideceğiz.
Yan yana park ettik.
Şu gözleri açalım ya.
Az biraz sana mı ışınlansam? Ne? Boş ver, ben de gel. Ya abi sabah değil mi sen? <laughs> Abi ya.
Gel balım. Arkadaşlar şöyle drift ata ata.
Benim driftim çok atıyor, o yüzden atamıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar drift deyince beni aramayın.
<laughs>
Oo, wow, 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 wow. Arkadaşlar bir saniye.
Yarış bölgesinde buluşalım.
Yarış bölgesi değil bana, önce Kaykay Parkı'na.
Kaykay parkına Allah Allah.
Evet arkadaşlar, Kaykay Parkı çok zevkli olacak. Arabadan iniyoruz.
Ben şuraya park edeyim bir.
Arkadaşlar benim gördüğünüz gibi Kaykay Parkı'nda kullanabileceğim çok şey var. Yani bisiklet sürebilirim, kaykay sürebilirim, scooter sürebilirim, motor var. 2 kişilik bisikletim var. Önce onu bir deneyelim sizle arkadaşlar. Balın gel.
Gösterelim. Gösterelim. Gitme.
Derse şimdi gitmeyeceğiz arkadaşlar. Gel.
Bekle. Az dursana.
Gel bisikletime.
Az dursana.
Gel bisikletime. Arkadaşlar iki kişilik bisiklet bu şekilde. Böyle ben daha ya birkaç gün önce falan satın aldım bunu. Bence gayet güzel, gayet güzel bir şey iki kişi için. Hem arabalardan daha ucuz, daha güzel. O yüzden daha güzel. Şimdi ben arkadaşlar
Ben de göstereyim.
en hızlı olanı alıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar benim de böyle değişik mi değişik bir kaykayım var.
Evet arkadaşlar, kardeşimin kaykayı dondurma şeyli.
Göstersene bir. İçteyim, içteyim. Dondurma değil.
Dondurma konsepti.
Dondurmalı değil.
Değil mi?
Şey.
He, evet.
Bakın arkadaşlar, tek tekerlekli ama ben iki yerde ayağımı koyuyorum.
Arkadaşlar böyle kaykay parkında yapabileceğiniz bir sürü şey var. Çok fazla. Ve gayet zevkli.
Evet arkadaşlar, eğer bu oyuna girmek istiyorsanız Robloxian Lisesi diye yazıp girebilirsiniz.
Aa, burada çok güzel bir yer var. Hoppa, zıpladık. Buradan zıpla.
Ho! Ne oldu?
Buradan zıpla. Wow. Burada kaykay parkında yapabileceğiniz onlarca onlarca hareket var. Böyle zıplayınca <laughs> zıplayınca güzel bir şekilde zıplayabiliyorsunuz.
Ne yapsın? Ben bir arkadaşlarıma eşyalarımı göstereceğim. Hayır, beni göster, benim yanıma gel.
Bekle.
İnersen.
Bekle şimdi in. Arkadaşlar. Ya gel yanıma.
Arkadaşlar kardeşimin araçlarını göreceğiz şimdi.
Arkadaşlar benim bir tane bu aracım var. Değişik böyle.
Evet, bunu gösterdik.
Bir tane böyle dondurmalı bir şeyim var. Dondurmalı kaykayım var.
Evet, dondurma kaykay. Evet, başka. Işınlanmıyoruz derse.
Evet. Bir tane de böyle bunu bilirsiniz evet.
Hoverboard.
Hoverboard var.
Başka.
Allah. <laughs> Bir tane de bisikletim var arkadaşlar.
Bir tane kardeşimin pembe bisikleti var.
Allah.
Arkadaşlar benim de bisiklet olarak mavi bisikletim var. Ve kardeşimde olmayan bende scooter var.
Scooter pahalı değil ki. Değil mi?
Evet.
50 TL.
Abi güzel scooter ya, seviyorum ben.
<laughs>
Oyun bu açıdan çok güzel tasarlanmış. Evet, burayı tanıttık. Şimdi arkadaşlar tanıtacağımız ikinci yer olan paraşüt atlama bölgesine. Daha doğrusu paragliding diye geçiyor orası.
Paragliding.
Ben Miata'mla gideyim. Miata.
Meta.
Miata nasıl bir şey arkadaşlar?
O.
Gördüğünüz gibi. Şimdi lambayı şu şekilde açıyorsun bak. Pap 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 pap. Hadi aç kapa gözü, aç kapa. Bu şekilde bir arabanın modeli çok güzel.
Ben de arabamın üstünü açtım.
Gözler çok güzel tasarlanmış.
Ben de arabamın üstünü açtım. Gidiyorum. Yarış bölgesinde buluşalım.
Beni takip et balım. Tamam, yarış bölgesinde buluşalım. Takip etme.
Lan. Lan takıldım.
Arkadaşlar oyundaki en güzel drift araçlarından biri bu Miata.
Benimki de.
Seninki hız aracı daha çok yani. Onun için. Allah! Arkadaşlar kardeşim çarptı bana. Gel lan buraya. Ama yetişemem ki. Benim arabam o kadar hızlı değil. Evet. Şimdi buradan.
Dönen değil düz olan da yarışacağız, tamam mı?
Tamam.
Dönende de yarışacağız.
İkisinde de yarışacağız.
Evet.
Arkadaşlar buradan böyle köprüden dümdüz giderek karşı bir tane adada yarış pisti var. Oraya gidebileceğiz.
Az bu yarış pistini abim şey yaptı. Abim buldu.
Ya.
Allah. Çok ileri gittim.
Buradan dönüyoruz.
Düz olandan başlayalım.
Evet. Ben yarış için diğer arabamı kullanacağım.
Benimki en hızlısı.
Yarış için bu arabayı kullanalım.
Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi bekliyorum.
Allah. Arabanın altına girdim. Evet, buradan drive. Geliyorum yanına.
Çok ileri gitme lan.
Biraz sonra yarışı başlatacağız. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, yarışa başladık. Arkadaşlar kardeşim arabası hızlı, hızlı olduğu için benim önüme geçti. Olamaz. Ama bu onu geçemeyeceğim anlamına gelmez.
Dönmüyor benimki, dönmüyor.
Seni geçeceğim.
Seni Allah arkadaşlar, kardeşim benim arabamı takla attırdı.
Yo ben değmedim ki.
Dedim.
Yo.
Oo arkadaşlar, kardeşimi geçtim.
Ya abi ittirme.
Arkadaşlar şu anda kardeşimin önündeyim. Ve yarışın bitmesi de çok az kaldı.
Kazanacağım.
Evet arkadaşlar, kardeşimin önündeyim. Ve Allah, hayır, kazandım.
Lan ben dışarı gitmişim. <laughs> O sana bakacağım diye.
Arkadaşlar yarışı <laughs> kazandım. Şimdi kardeşimle diğer yarış pisti olan rally yarış.
Bence yarış yapmayalım göstermek için.
Tüm yarış pistini yarış yapmadan nasıl göstereceğiz? Yarış yapmak çok eğlenceli.
Hayır yarış yaparak değil yani.
Yaparak gösterdim ya.
Ben yarış yapmak istemiyorum.
İyi tamam arkadaşlar, kardeşim yapmayacak, ben yapacağım. O boş boş beklesin. <laughs>
Hı.
Evet arkadaşlar, şimdi
Geldin mi?
videomuzun ikinci bölümü olan, evet çok güzel, araba nasıl yan bir şekilde durdurulur, <laughs> nasıl amuda kalkılır onu göstereceğiz.
What?
<laughs>
<laughs>
Yok yok, nasıl arabanın içinde kalınır göstermeye karar verdik. Evet. Şu ön lambaları açayım. Drive. Bence yarış yapalım balım.
No, ben hızlı olduğum için dönemiyorum.
O zaman yavaş git. 3, 2, 1.
Lan sen öndesin. Az dur.
Başla.
Ya abisi haksızlık yapıyorsun.
<laughs> Arkadaşlar.
Gel.
<laughs>
Ya gel. Gel dedim.
Tamam. <laughs>
Ben de geldim.
Lan ne yapıyorsun?
Hile yaparak geleceğim.
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, ben şöyle drift atarak devam edeceğim yoluma. Ben bir drift prosu olduğum için arkadaşlar. Burada bir tane yarış pisti var böyle.
<laughs>
Arkadaşlar burada size göstermediğim bir tane özellik. Şu F'ye basınca bazı araçlarda, tüm araçlarda değil, böyle arabanın içinden olarak görebiliyorsunuz.
Kazandım.
Yani kendinizi arabanın içinde gibi hissedebiliyorsunuz.
Bu ne? Ben kazandım bile yarışı.
Arkadaşlar bu şekilde daha zevkli oluyor bence arabanın içinden görünmek.
Az evlerimize gösterelim. Olur mu?
Olur. Arkadaşlar şu arabanın içinden çok belli olmuyor ya.
<laughs> Hiç.
Drift attığım falan hiç belli olmuyor.
Hadi gel.
Arkadaşlar şimdi bu videonun sıradaki bölümü olan paraşütten atlama yerine gidiyoruz.
Paraşütten atlama.
Yarış yeri bitti.
Ha.
Şimdi paraşütten atlama yerine gidiyoruz. Böyle size anlatayım nasıl bir yer olduğunu. Paragliding yeri. Böyle şu gördüğünüz dağın tepesinden böyle paraşüt gibi bir şeyle atlayacağız. Hatta yukarıda bir tane zipline var. Ona bir sonraki videomuzda bir göz atacağız. Evet arkadaşlar, gidiyorum yukarı doğru. Süper drift aracımla.
Modifiyeli serçe. Evet arkadaşlar, buradan wow.
Allah.
Buradan arabadan iniyoruz.
Gelemedik. Nasıl geldin oraya?
Arkadaşlar şurada bir tane jetpack'imiz var. Buradan da bundan var işte, paragliding şeysisi. Jetpack'le şu şekilde yukarı kalkıyorsunuz. Ardından havada bunu açıyorsunuz ve artık uçuyorsunuz.
Beni bekle.
Bu şekilde tüm şeyi gezebilirsiniz. Ve gayet hızlı.
Arkadaşlar abim size hız bug'ı gösterecek.
Yani bug değil arkadaşlar. Böyle çok hızlı olmanın bir tane hilesi var aslında.
İlk önce zipline'a gidelim değil mi?
Zipline bir sonraki videonun konusu. Onun için arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda o zipline'in içine gireceğiz. Zeppelin'in. Arkadaşlar bu şekilde jetpack'le yükseğe uçuyorsunuz. Çok yükseğe. Ardından paragliding'inizi alıyorsunuz. Ve buradan aşağı tüm hızınızla. Ve arkadaşlar şu hıza bakar mısınız?
Tamam, konuşmayacağım. Kapatma.
Adayı 2 saniye içinde bitirebiliyoruz. O kadar hızlıyız. Baksanıza tüm Robloxian High School adasını 1 saniyede bitiriyoruz. Şu hıza bakar mısınız? Bu hız ne böyle? Ne Lamborghini ne de Bugatti. Tam bir paragliding.
Ben de.
Her şey sanki küçücükmüş gibi. Arkadaşlar! Arkadaşlar!
Lan.
Havuzun içine girdik. Evet.
Ben odadan çıktım.
Arkadaşlar. Bu şekilde yavaş bir şekilde dolaşabiliyorsunuz paraşütünüzde. Balın okula gel.
Okulum geliyorum dur hızlanıp.
Arkadaşlar videoyu bitirmeye hazırlanıyoruz. Ve bir sonraki videomuzu aynen size söylediğimiz gibi bowling, sinema,
Geliyorum dur.
açık havuz, zeppelin gibi çok güzel detayları da bir sonraki videolarımızda görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açın ki videomuz çıktığında onlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdilik bay bay.
Bay bay.